İyi akşamlar. Hayat Nasıl Gidiyor sohbetlerine hoş geldiniz. Umarım sağlığınız ve huzurunuz yerindedir. Geliştirdiğimiz webinara göstermiş olduğunuz yoğun ilgi için her birinize çok teşekkür ediyorum. Şu anda canlı yayına katılanlar, katılmayıp daha sonradan videodan izleyenler de olacak. Onun için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kontenjan sınırı olduğu için katılamayanlar oldu maalesef. Ama üzülmeyin. Çünkü kendini geliştirme atölyemizi webinar formatında her ay düzenli olarak devam ettireceğiz. Lütfen takipte kalın. Evet, şimdi gelelim bu akşamki konumuza. Konumuz gerçekten çok önemli. Konumuz gerçek gerçekler ve zan edilen gerçekler. Gerçek gerçekler ve zannedilen gerçekler arasındaki farkı anlamak, huzurlu ve mutlu bir yaşam sürmek için çok çok önemli. Çünkü gerçek gerçekler bireylerin kendilerini ve çevrelerini doğru bir şekilde anlamalarına ve bu bilgilerle etkili kararlar almalarına yardımcı oluyor. Zannedilen gerçekler ise, burası çok önemli, algıların, inançların ve yanlış bilgilerin etkisiyle bireylerin kendilerini ve çevrelerini yanlış anlamalarına, bu nedenle çoğu zaman huzursuz, mutsuz ve kararsız bir yaşam sürmelerine neden oluyor. Ve şu anda hayatınızda hangi sorunları yaşıyorsanız, eğitim, iş, aile ya da bireysel sorunlar fark etmez. O sorunların çözümünde gerçekleri görerek hareket ettiğinizde yaşadığınız sorunları çözebiliyorsunuz. Fakat bazı sorunlar ne yaparsanız yapın bir türlü çözülmüyorsa işte bunun nedeni sizin zannedilen gerçeklerinizdir. Mesela şu işi başaramam, beni kimse anlamıyor, beni önemsemiyorlar ve benzeri düşünceler üretiyorsanız ya da çevrenizdeki insanlardan onay beklentisine giriyorsanız ve onaylanmadığınızda çok sık hayal kırıklıkları yaşıyorsanız işte tüm bu sorunların temel nedeni sizin zannedilen gerçeklerinizdir. Bu gece bunları konuşacağız. Bu gece bunları da hatta zannedilen gerçekleri de çöpe atacağız. Ama öncelikle gerçek gerçekler ve zannedilen gerçekler ne demek? Bunu iyi anlayalım. Gerçek gerçekler, objektif ve doğrulanabilir bir şekilde var olan, yanılsama veya yanlış algıdan arınmış durumu ifade eder. Bu kişisel inançlar veya yanlış algılar tarafından çarpıtılmamış, somut ve hakiki bir gerçektir. Gerçek gerçek, bireyin kendi hakkında sahip olduğu doğru ve net bilgiler ile dış dünyaya dair objektif gözlemlerden oluşur. Zannedilen gerçek ise, bireylerin doğru olduğuna inandığı ancak gerçekte doğru olmayan inançlar, düşünceler veya algılar anlamına gelir. Bu tür yanlış inançlar kişinin kendisi hakkında ya da dünya ile ilgili sahip olduğu yanlış algılar olabilir. Örneğin yetersizim, değersizim ya da para olmadan hiçbir şey olmaz. Genelleme olarak da kadınlar şöyledir, erkekler böyledir. Efendim şu burcun insanları öyledir, bu burcun insanları böyledir. Şu burçlarla anlaşamam ve benzeri birçok şey sıralayabiliriz.
Bunların hepsi zannedilen gerçeklerdir aslında. Çünkü kişi aslında doğru bilgilere sahip olmadığı ya da eksik bilgiye sahip olduğu için bu tür düşünceler üretir. Bu yanlış inançlar kişinin potansiyelini tam olarak kullanmasını ve hayata dair olumsuz bir bakış açısı geliştirmesine neden olur. Zannedilen gerçekler yerine gerçek gerçekleri fark etmek, kişinin kendini daha doğru ve olumlu bir şekilde değerlendirmesini, gelişebilmesini, sağlıklı, huzurlu ve mutlu bir yaşam sürebilmesini sağlar. Örneğin zannedilen gerçek, yetersizim. Gerçek gerçek, belli yeteneklere sahibim ve bu yeteneklerimi geliştirebilirim demek. Diğer bir örnek, değersizim. Zannedilen gerçek. Gerçek gerçek, her insanın kendine özgü değeri vardır. Benim de kendime ait değerlerim var. İşte bu da gerçek gerçek. Şu anda soracağım soruyu yazarak cevaplayın lütfen. Ben de zannettiğiniz gerçekleri fark etmenizi ve bunun yerine gerçek gerçeklere dayalı bilgileri edinmenizi sağlayacağım. Evet, soru. Hemen bir soru. Geçmiş. Şu anda zihninizde geçmişle ilgili birçok bilgi var. Ve bu bilgilerin ışığında inandıklarınız var ve bu inandıklarınızla hareket ediyorsunuz. Peki soru şu. Geçmişi bir cümle ya da birkaç kelimeyle tanımlayacak olsanız nasıl tanımlarsınız? Geçmiş sizin için ne ifade ediyor? Soru bu. Hemen alalım. Ne diyor Kübra?
Deneyim ve tecrübe.
Deneyim ve tecrübe.
Tecrübe.
Harika.
Aa, geldi. Acı stres, kayıplar.
Acı, stres, kayıplar.
Kayıplar.
Evet.
Beni şimdiki ben olmaya hazırlayan deneyimler silsilesi demiş.
Kim demiş bunu?
Bir ve sen.
Deneyimler silsilesi.
Evet.
Güzel. Deneyimler,
Bilinçsiz yaşanmış yıllar.
bilinçsiz yaşanmış yıllar. Şimdi bunlara baktığımızda bunların içinde zannedilen gerçek de var, gerçek gerçek de var. Bakın şu üç, birkaç tane cevap için söylüyorum bunu. Gerçek gerçek ne? Deneyimler silsilesi de gerçek gerçek, deneyimler ve tecrübeler de gerçek gerçek. Peki.
Şeyda Hanım da deneyim ve tecrübeler demiş bu arada. Yanlış anlıyorum.
Evet, evet deneyimler de. Bilinçli eğitim alanlar da hemen zaten direkt doğru cevaplarını tık diye geliyor arka arkaya. Çok güzel. Şimdi bu acı stresle ilgili olan zihninize koyduğunuz düşünce işte sizin zannettiğiniz gerçek. Mutlaka belli bir takım acılar, sıkıntılar, birçok olumsuz olay yaşamış olabilirsiniz. Fakat
Pardon, Büşra Hanım geçmiş travmalardan ibaret diyor.
geçmiş travmalardan ibaret. Peki, bunu da aldık notumuza. Başka var mı?
Şu anda bu kadar.
Tamam. Geçmiş travmalardan ibaret, geçmiş acı, stres.
Evet.
Bütün bunların hepsine baktığınızda bakın bunlar yüklediğiniz anlamlar ve siz gün içinde ne yaparsanız yapın bilinçaltınızda bunlar var ve bunlarla boğuşuyorsunuz. Ama bunlar sizin zannettiğiniz gerçekler. Biraz evvel söylediğim gibi mutlaka sıkıntılı, problemli vesaire olumsuz anlamda birçok şey yaşamış olabilirsiniz. Fakat dikkat edin, geçmiş kelimesi var burada.
Yani ne yaşadıysak yaşadık, geçmişte kaldı. Buradan edindiğimiz deneyimler ve tecrübeler var. Tıpkı biraz evvelki cevaplarda geldiği gibi. Şimdi bu deneyimler ve tecrübeler bizim için çok çok önemli. Çünkü bundan sonraki hayatımızda yaşarken bu deneyim ve tecrübeye sahip olarak yaşıyoruz hayatımızı. Ne olursa olsun, neyle karşılaşırsak karşılaşalım, bu deneyimlere ve tecrübelere sahip oluyoruz. Fakat bu anlamı değil de oraya acı, stres ve işte travmalar diye bir anlam yüklediğiniz zaman zihninizde bunu taşıyorsunuz. Farkında bile olmadan. O yüzden geçmişin çok net tanımı vardır. Deneyimler ve tecrübeler ki o tür cevaplarda geldi zaten. Lütfen geçmişte neyi yaşamış olursanız olun, altını çizerek söylüyorum. Bunların hepsi deneyim ve tecrübedir. Deneyim ve tecrübe. Bundan sonraki hayatınızda bu deneyim ve tecrübelerinizi kullanarak karşılaştığımız olaylarda ona göre yol alabilmemizi sağlıyor. İkinci soru. Geleceği nasıl tanımlıyorsunuz? Gelecek sizin için ne ifade ediyor?
Heyecanlı yeni yaratımlar, sürpriz demiş gülümseme.
Harika.
Gelecek, gelecek mi bilmiyoruz ama belirsizlik, korku.
Belirsizlik, korku. Korku.
Evet.
Hemen bu cevaplar üzerinden gidelim. Diğerleri aklınıza gelirse yazın lütfen. Gelecekle ilgili belirsizlik, korku, bu tür olumsuz anlamları yüklediğiniz zaman geleceği hep böyle görürsünüz. İşte kaygılar ve endişeler bu nedenle oluyor. Şöyle olursa, böyle olursa, belirsizlik, ne olacağı belli değil ama ne olacağı, bu arada şunu belirteyim. Hayattaki hiçbir şey ne olacağı, yarım saat sonra ne olacağı belli değil. Bu bir gerçek. Ama biz oraya o yarım saat sonra ne olacağını bilmediğimiz konuyla ilgili yorum yaptığımız zaman, anlam yüklediğimiz zaman işte bu zannedilen gerçek. Olumsuzlukları zihnimize koyup gelecekten korkar, gelecekten böyle endişe içinde kaçar bir vaziyette. Sanki gelecek gelmesin gibi bir düşünce içine bile girebiliyoruz.
İki yorumumuz daha var.
Farkına bile varmadan. Evet, alayım onları da alayım.
Mucizeler ve güzel sürprizler. Fatma Hanım, çaba, sabır, endişe.
Çaba, sabır, gelecekle ilgili endişe, üçü de aynı anlama geliyor. Gelecekle ilgili tüm bunları düşündüğünüzde bugünkü zamanda gelecekle ilgili yapacağınız bir şeyi etkilersiniz. İsteksizlikler günümüzde çok çağımızın rahatsızlıklarından bir tanesi. İsteksizlik, bir şey yapmak istememek, bakın dikkat edin. Bir amaç belirleyememek. Bunların hepsi gelecekle ilgili bu işte zannedilen gerçekler, bu yüklediğimiz anlamlardan dolayı. Ve bu da öyle. Çaba, endişe, değil mi? Sabır. Bütün bunların hepsini düşündüğümüz zaman farkında mısınız? Olumsuz bir şekilde cümleleri kurup zihnimizde tutuyoruz ama gelecekle ilgili bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Düz mantıkla bakalım. Ne istiyoruz? Mutlu, huzurlu, sağlıklı bir yaşam sürmek istiyoruz. Ama geleceğe bakışımız bu. İşte bunlar ne? Tırnak içinde zannedilen gerçekler. Gelecekle ilgili gerçek gerçek nedir? Gelecek hedefleriniz ve isteklerinizdir. Amaçlarınız. Bunları tanımlayın.
Ne? Gelecekle ne istiyorsunuz? Nasıl bir insan olmak istiyorsunuz? Nasıl bir hayat kurmak istiyorsunuz? Gelecek. Bununla ilgili bu amacı zihninize koyduğunuz anda işte gelecekle ilgili olumsuz bir sürü cümleyi, kelimeyi artık saf dışı ediyorsunuz. Gelecek sizin için hedefleriniz var, istekleriniz var, amaçlarınız var. Ve bu amaçlar doğrultusunda düşünce çalışmaya başlıyor. İşlem görmeye başlıyor. Burası çok çok önemli. O yüzden geleceğin net tanımı, hedefler ve istekler. Şimdi burada farkındaysanız birkaç soruyla ilgili çok net olarak bir şey ortaya çıkıyor. Geçmiş ve gelecekle ilgili yüklediğimiz bu anlamlar bizim hayata bakışımızı etkiliyor. Hayatta ne olursa olsun, ne yaşarsak yaşayalım. Amaçlarınız var, istekleriniz var. Düz mantık, mutlu, huzurlu, sağlıklı olmak istiyoruz insan olarak. Ama geleceği bu zihninize yanlış, yani zannedilen gerçek bir anlam yükleyerek koyduğunuzda bugünkü yaptığınız her şeyi etkiliyorsunuz. Kendi düşüncelerinizi, kendi duygularınızı etkiliyorsunuz. Farkına bile varmadan. Gelecek çok net. Hedeflerimiz, isteklerimiz. Geçmiş de çok net. Deneyimler ve tecrübelerimiz. Ne yaşadıysak yaşadık. Altını özellikle çiziyorum. Peki şimdi için bir tanım lütfen diyorum. Şimdi ne ifade ediyor? Mesela şimdiki zamana şöyle bakalım. Hedeflerimiz, isteklerimiz var. Hedefler ve istekler doğrultusunda daima plan ve programlı amaçlarımıza yönelik düşünmek ve aktif eylemlerde bulunmak. Bakın şimdiki zamana bu anlamı yüklediğiniz zaman şu anda, yarın, öbür gün yapacağınız her işte ömür boyu sürekli olarak daima hedeflerinize yönelik. Yani yaşamı bir puzzle parçası gibi düşünün. Her gün oraya bir parça, iki parça kurguladığınız hayatınızdaki istekleriniz nelerse onunla ilgili bir şeyleri yapabiliyorsunuz. Niye? Çünkü bakış açınız bu. Gelecek hedef ve istekleriniz, şimdiki zamanda hedef ve istekleriniz doğrultusunda planlı ve programlı yapılan aktif eylemler. Çok net. Bütün bunların hepsine baktığınızda şu zaman dilimi, geçmiş, gelecek, şimdi. Buna yüklediğiniz gerçek gerçeklerle bu anlamı yüklediğinizde işte o zaman hayatınızda her ne yapıyorsanız yapın. Hangi sorunla karşılaşırsanız karşılaşın. Size söylüyorum bunu. Bir sorunla karşılaşabiliriz. Yaşam yolunda birçok yaşamsal olaylar olduğu gibi yaşamsal sorunlar da var. Fakat bu sorunlarda yılmadan, yıkılmadan yolunuza devam edebiliyorsunuz. Oradan edineceğiniz deneyimleri edinebiliyorsunuz. Ama yarın ya da o an o konu değil, o konuyla ilgili sorun ne? Sorunun içine girmeden sorunu öğrenip derhal çözümcül düşünceyle çözüme yönelik düşünceler üretebiliyorsunuz. Zihnin çalışması hayatınız boyunca yaşayacağınız her olayda, sorunda, problemde ya da mutlulukta her zaman için etkili bir şekilde işlev görüyor. Burayı lütfen unutmayın. Çünkü gerçek gerçekler yaşamda başarılı olmanızı sağlarken zannedilen gerçekler birçok konuda hayal kırıklıkları yaşamanıza neden olur. Gereksiz düşünceler üretmenize neden olur. Bu nedenle bu akşam zannedilen gerçeklerinizi çöpe atmaya başlayın.
Çok zannedilen gerçekler var ve bununla ilgili daha sonra canlı yayından sonra videoyu izleyenler de aynı şekilde lütfen o anda bir düşünsünler. Zannedilen gerçeklerle ilgili gerçek gerçekler mi daha çok zihinlerinde zannedilen gerçekler mi? Bir de şeyle ilgili zannedilen gerçek ve gerçek gerçeklerle ilgili birkaç örnek de vereyim. Daha sonradan dediğim gibi izlerken bu düşünceleri siz de o anda hemen cevaplandırabilirsiniz, düşünüp cevaplandırabilirsiniz. Mesela insan ister istemez düşünüyor. Zannedilen gerçek. Gerçek gerçek, İnsan neyi düşünmek isterse onun üzerine düşünce üretebiliyor. Bilinçaltından düşünce alanına gelen herhangi bir bilgi biz üzerinde düşünmediğimiz zaman bilinçaltına geri gider. Artı ya da eksi. İnsan istediği konular üzerine düşünce üretebilir. Yani ne düşüneceğimizi isteyerek seçebilir ve o konu üzerinde düşünceler üretebiliriz. Başka zannedilen gerçek. Ben böyle bir biriyim, alışkanlıklarım değişmez. Özellikle böyle belli yaşlarda 30, 40, 50, bu yaşa kadar böyle gelmişim, değişmez, ben böyle diyen birçok insan var. Bu zannedilen bir gerçektir. Gerçek gerçek, alışkanlıklar yaşam içinde edindiğimiz bilgiler ve çevremizin etkileriyle oluşur. Ve istemediğimiz ya da geliştirmek istediğimiz her alışkanlığı değiştirebiliriz. Bu arada ben de bir duyurumuz var. Onu aynı şekilde duyurmuş olayım size. Mayıs grubu ile çalışmalarımız hızla devam ediyor. Gayet güzel gidiyor. BR eğitimi Haziran ayı grubumuz için kayıtlar açıldı. Duyurmak isterim. Kontenjan sınırlı olduğu BR eğitimi Haziran grubuna katılmak isteyenler profilimdeki linkten kaydınızı tamamlayabilirsiniz. O Mayıs ayında yaşadık çünkü birinci grup doldu, ikinci grubu açtık. Rehberliği de ben yapıyorum. Ama Haziran ayında yine birinci grubu açacağız. İkinci grubu açmadan doldurmak istiyoruz. Kapatmak istiyoruz daha doğrusu. Ve o şekilde devam ediyoruz. Onun için duyuruları aldığınız zaman, katılma kararı verdiğiniz zaman kayıt olun. Bununla ilgili ya öyle mi böyle mi ben neyi seçeyim diye bir düşünce oluşursa bununla ilgili de teknik ekip çok önemli bir kolaylık sağladı. Ön görüşme açtı. Bir ön görüşme yaparsınız. Nedir, ne değildir daha iyi anlamış olursunuz. Programımızın sonuna geldik demektir. Sizle birlikte sohbet çok çok güzeldi. Daha sonradan videoyu izleyecek olanlardan da rica ediyorum. Lütfen o yukarıda sormuş olduğumuz sorularla ilgili cevaplarınızı yorumlarda benimle de paylaşabilirsiniz. İletişim adresimizden bize ulaşabilir. O yorumları da bizle paylaşabilirsiniz. Ama bugünden itibaren artık zannedilen gerçeklerinizi dikkat edip bir farkına varırsınız. Belli örnekleri de verdim. Çöp atın. Gerçek gerçekler üzerinden bildiğiniz yaşam yolunda ilerlemeye devam edin.